Saadet Partisi Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç'tan tarım alanında iktidara “bahanelere sığınmayın” eleştirisi. Saadet Partisi Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç, çiftçinin girdi maliyetleri altında ezilmesine rağmen tarıma verilen desteklerin azalmasına dikkat çekti. İktidara yüklenen Şerafettin Kılıç, tarım sektöründe yaşanan ağır tabloyu kalem kalem anlattı. Çiftçinin her geçen gün artan mazot, gübre, elektrik maliyetleri altında ezildiğinin altını çizen Şerafettin Kılıç, Tarım Kanunu diyor ki tarıma ayrılacak kaynak milli gelirin en az %1'i olacak. Bu lütuf değil, sadaka değil, bu iktidarın keyfi tercihi hiç değil. 2026 yılı için bu en az 770 milyar Türk lirası demektir. Önümüze gelen teklifte ise tarımsal destekler için sadece 168 milyar Türk lirası öngörülmüştür. Yani kanunun öngördüğü seviyenin dörtte biri bile yok. Açık konuşalım. İktidar kendi çıkardığı kanuna uymuyorsa çiftçilerimize nasıl devlete güven diyebiliriz dedi. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç iktidara şu sözlerle yüklendi. Ekonomimiz görece büyüyor ama kime büyüyor? Bu büyümeden vatandaş pay alabiliyor mu, alamıyor mu? Paylaşımda adalet var mı, yok mu? Mesela bütçeden faize ödenen para ne kadar? Çiftçiye ödenen destek ne kadar? Üreticilerimiz bankalar gibi kar edebiliyor mu? Bu soruların cevaplarını, yani gerçekleri rakamlarla Adalet ve Kalkınma Partisi örtebilir. Ancak sonuçlar ortadadır. Mazotun litre fiyatı 60 Türk lirasını geçti. Gübre bir yılda iki katına çıktı. Elektrik faturası yüzünden sulama birlikleri çiftçiyi icraya vermekle tehdit ediyor. Traktörleri icradan kurtarmak için köyde gece gündüz nöbet tutan insanlar var. Eskiden traktörünü düğün konvoyunun başına koyan çiftçi bugün traktörünü avluya değil avlunun arkasına saklıyor hacize gelirlerse diye. Bir de üstüne yeni bir karar getiriyorsunuz. SGK borcu olan, vergi borcu olan çiftçi sübvansiyonlu kredi alamayacak. Üretici benim SGK borcum tembellikten değil, mazot da gübre de yarışa girdi. Hangisini ödeyeceğimi şaşırdım diyor. Siz böyle bir üreticiye borcum var, kredi yok dediğiniz anda aslında şunu söylüyorsunuz. Sen üretme, sen tarlayı bırak, sen ahırı kapat. Bu tarımı yönetmek değil, tarımdan vazgeçmektir dedi. Konuşmasını şu şekilde sürdüren Saadet Partisi Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç, üretimdeki bu düşüşü sadece zirai dona ve kuraklığa bağlamak asıl sorundan kaçmaktır. İşin gerçeği Hazine Bakanımız bile gıda enflasyonunun sebebi olarak zirai donu gösteriyorsa pekala sizler de köşeye sıkışınca zirai don ve kuraklık diyeceksinizdir. Bahanelere sığınmak yerine eldeki imkanları nasıl kullandığımızı, yapabilecekken yapılmayanlara odaklanmamız çok daha faydalı olacaktır şeklinde konuşmasını tamamladı.